Ekocari ile kasa hesaplarını listeleme ve yeni kasa ekleme. Kullanıcı adı ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra sol ana menüdeki Kasa menüsü altından Kasa alt menüsüne gelin. Açılan sayfada tüm kasa hesaplarınız listelenecektir. Yeni bir kasa eklemek için sağ alt köşedeki Yeni Kasa butonunu kullanabilirsiniz. Açılan sayfadaki sarı alanların doldurulması zorunludur. Örnek olarak yeni bir kasa ekleyelim. İlgili alanları doldurduktan sonra sağ alt köşedeki Kaydet butonu ile işlemi tamamlayabilirsiniz. İşlemin başarılı olması ardından sağ üst köşede size bildirim gösterilir. Tüm kasalarınız arasından ihtiyacınız olan kasayı bulmak için kasa kodu, kasa adı, özel kod, para birimi, açıklama, borç, alacak, bakiye filtrelerini kullanabilirsiniz. Örnek olarak az önce eklediğimiz kasayı arayalım. Az önce eklediğimiz kasa kullanıcıya bu şekilde gösterilmektedir. Arama filtresindeki çarpı işaretine basarak tüm kasalarınızı yeniden görüntüleyebilirsiniz.